Sergilendikleri salonun kapısını sadece 4 kişi açabiliyor. Onlar da parmak izi onayıyla.
Burası Ayasofya Camii'ye ait iki önemli tarihi belgenin sergilendiği Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü Arşiv Dairesi Başkanlığı içerisindeki Defter Emini Server Efendi Sergi Salonu. İşte Fatih Sultan Mehmet'in Ayasofya Vakfiyesi ve aynı zamanda tarihi yapının tapusu bu salonda muhafaza ediliyor.
Rulo halinde muhafaza edilen vakfiyenin açılmasına müsaade edilmiyor. Tarihi belge TRT Haber için açıldı.
65.30 metre uzunluğunda, 38 santimetre genişliğinde ceylan derisi üzerine yazılmış ve dışı da atlas ile kaplanmıştır. Vakfiyenin dili de Arapçadır. Tarihi de Fetih'ten 10 sene sonrasına isabet etmektedir. 1463 tarihlidir.
Ayasofya'nın tapusu da aynı salonda. 2017'de yeniden düzenlenmiş. 19 Kasım 1936 tarihinde düzenlenen ilk hali de özenle korunuyor. Tapuda Ayasofya Camii'nin sahibi Ebu'l-Fetih Sultan Mehmet Vakfı olarak görünüyor. Taşınmazın niteliği ise Ayasofya-i Kebir Camii Şerifi olarak tanımlanmış.
Fatih'in Vakfiyesi ve Ayasofya Camii'nin tapusu burada. Yakında dönecek. Tabi bunların yanı sıra hat levhaları, şamdanlar, kandiller, Ayasofya'nın orijinal minber örtüsü ve daha pek çok eser. İşte bunların tamamı yeniden ait olduğu yere geri dönecek.
Ayasofya Camii geçtiğimiz yıl yeniden cemaatine kavuştu. Gözler şimdi tarihi yapıya ait kültür varlıklarının geri döneceği günde. Ayasofya'ya getirilecek eserler için kapsamlı bir çalışma yapılıyor. Eserlerin bazıları cami içindeki eski yerlerine asılacak. Kimisi ise müzede sergilenmek üzere hazır hale getirilecek. Çalışmalar Ayasofya Camii İdare Kurulu tarafından koordine ediliyor. Bahsi geçen komisyonda Diyanet İşleri Başkanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı, İstanbul Valiliği, Vakıflar Genel Müdürlüğü, Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nden yetkililer var. İlk aşama cami içindeki hat levhaları. Levhaların geri dönüşü ve restorasyonu için çalışmalar sürüyor.